Selamlar, ben KaRaGuC. Süpermarket Simülatörün devamı geliyor şimdi işte. Ortalığa bak. Iy. Bu depoyu şu kısmı da herhalde genişletebiliyoruz. En azından şurayı da bir açalım. Heh. Şurada ne güzel durmuşlar öyle. Nasıl bir depo yapsam onu düşünüyorum şu an. Bu taraf tamamen büyüklerden oluşsa. Şöyle al. Orayı geç. Şöyle yapacağım hemen. Buraları da bir hızlıca yapayım. Tamamen sığar mı lan buraya? Sığmaz bence. Sığar mı ki? Tabii ki. Yani şöyle olacak. Arada şey olabilir. Bak, en üstlere böyle boş kutuları atacağım. Bilerek. Bu da büyük ya. Şunu da o araya böyle yapsam. Ben öyle. Tamam. Şurayı bilerek boş bırakacağım. Biraz daha rahatlar. Ekmek, hani en üst raflara hiçbir şey koymuyorum. Yani boş kutuları koyacağım. Hatta bazısının içinden nereden çıkar ki? Şuradan 3. Yani gitmiş de olabilir, o şeylerin içine koymuştum da. Bir saniye. Bir saniye, tamam. Normalde şey yapacağım. Dur, bu küçük değil mi?
Söyleyemedim. Şu 5. sıram 1, 2, 3, 4 diye 5. sıralara genelde şu boş kutulardan atacağım. Adamlar atıp alıp çöpe atar, ona bir şey yapamam. Ama genelde öyle yapmak istiyorum. Şöyle koy. Bunları da al. Başka. Buraları bir halledeyim. Burayı genişlettim. Lisansta da neler açsam merak ediyorum. Çünkü bak burada boşluk var. İki tane şurada, iki şuralarda. Yani 1, 2, bir ürün, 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 4, 5, 6, 7, 8, 9 ürün olur bence. Daha belki mesela bunun yanına mı koyarız? Nasıl yapsam ki? Çalışan şuraya gidecek. Buradan böyle sıra olsalar o da çok uzun sıra olacak. Şöyle olsun. Yani şuradan sıra olsun. Baktım çoğalıyor. Bir tane daha şuraya da alırım. Başka lisans olayına bir bakmak istiyorum ya. Ya şunların hepsini açabilirim. Başka herhalde yok bunun gibi. Ne varmış? Ama o kaç bin? 20 bin. Ha, bunları açmak bayağı para götürecek. Hani şuraya kadar 5000. Şuraya kadar bayağı para götürecek. Böyle bir şey yapacağım. Mesela düşüncem ne? 5000, 10.000, 15.000 gitse 18.000, 20.000, 22.000 gitti. Yok, o çok olur. İlk 3 sırayı açacağım. Bunu açacağım bak bilerek. Bunu açtım. Bir tane de yengeç çubuğu vesaire. Şura şey. Yombolu börek bilmem ne. Tavuk budu. Küçük sushi.
Bu kadar. Şimdi gidip o dükkanlardan bakacağım. Ama mesela önce sıralayacağım. Hani kaç kaç yapsam ki mesela şuralarda ekmek bulabilir miyim? Gördüm orada bir tane. Koy ya. Mesela bu ekmek bu 1. 2, 4, 6, 8. Olsun ya. 8, 8, 8 gitsin hepsi. Ay şunlar biraz daha azalır da. Mesela ilk iki raf, ilk iki raf, iki raf gibi olur. Ben başlangıcı yaptım. Şunları açtım. Tamam. Şuraları biraz yaptım. 20 binim var. 20 bin her şeyi. Rafları fullemem lazım şu an. 3 tane şey açtım. Her birinden en azından bir tane gelmesi lazım. Ben gidiyorum yine. Hatta gitmişken oraya göstereyim ya nasıl olduğunu. Sıralamasını görün. Bakayım şuralarda var mı bir şey şimdi. Belki olmayabilir her şeyde. Mesela bakayım burada açılmış başka farklı gözüme görünen bir şey var mı? Yok. Ha bak şu var. Başka. Burada yok. Burada yok. Bak mesela bu. Hatta ikişer. Değil. Birer. Şimdilik birer çünkü durumum yetmeyebilir. Şurada. Heh. Bu. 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 Başka. Bu var. Bu zaten vardı.
Bakın sıralamasını şöyle yapıyor mesela. Koyuyorum ya böyle. Bak bunu koydum hop onu alıyor oraya koyuyor. Büyük ha öyle sıraladı. Üst üste atmadı. Böyle. Şu. Başka görünürde yok. Şeyciye gideyim. Ya bir de bu sıralar şeyden dolayı herhalde güncellemelerde bazı bug'lar oluyor, bazı hatalar oluyor. Bak, buraya da gelmiş. Buralarda dörtlüsü var. Şu var. Tamam. Ha bak burada et gelmiş. Bu süt vardı. Ha bak. Bu var. Ot. Ot ne ya? Ya da but da değil o. Pardon şeydi o. Başka yok. Bak bu hatayı yapıyor işte bu sıralar. Heh. Buraya tek tek atacağım bunları. Bu var. Bak. Bu sarımsak. Ha, soğan yazamamış. Soğan var. Enginar mı? Tamam. Kavun var.
Karpuz çok küçük minik. Tamam. Armut ve patates. Bak şu öbür patatesin o zaman. O da patates değil mi? Yanlış mıyım lan o? Armut mu aldım? Limon, kivi onlar var. Tamam. Bunları şöyle arabanın bagajı at. O hata veriyor da. Bunları da dizeceğim çünkü. Bir tanesi fazla. Kabak buraya da şey gelmiş. Kabak var. Başka? İki ayrı kabak şekli. O niye lan? Ha, şu bal kabağın, şu büyük kabak ve diğer kabak. <laughs> Başka var mı gözümden kaçan? 2 şurada kalmış. Şurada kalmış 3. 4, 5, 6 ürün kalmış herhalde sadece. Ya şu saçmalığı yapmasa her seferinde. Bunları da tezgaha koyalım. Sen arabanın içinde dur ablacığım orada. Ha bu. Heh. Bilerek işte şunları atmayacağım. Ha, kaybolabilir bak. O ayrı bir şey. Çok da umurumda mı değil. Mesela biraz şu, biraz şu, biraz şu. Tamam. Şöyle atacağım oraya. Sonradan onları düzelteyim. Bunları da doldurayım. Bayağı böyle yaptım. Daha yetmiyor. Depo yetmeyecek. İki ürün daha mı gerekiyor? İki ürün daha gerekiyor herhalde. Ama daha depoya... Bak oyundaki hata bence eksiklik. Bak şunu gösteriyor. Ama şunu gösteriyor okey de. Depoda mı var? Tezgah yok. Depoda mı var? Markette mi var? Onu göstermiyor. Bence o eksik biraz oyunda.
Şimdi araba sen öyle yap da. Zaten bunu otomatik şey yapıyor. Bu da her seferinde çok sinir oluyorum aslında ya. Şimdi bakıyorum. Bak mesela tam şuraya mı atıyor? Yok. Yola mı atıyor? Bazen girip çıkınca. Bayağı oldu aslında da. Birkaç ürün eksik. Yani benim gördüğüm birkaç ürün eksik daha doğrusu. Bu şey olarak. Ne diyeyim? Burada iki tane daha ürün eksik. Ben neyi almamışım? Istakoz garniteri, büyük sushi. Buradadır bence ya. Et yeri çünkü şuraydı. Bak büyük sushi. Şunu almamışım. Böyle koy. İstakoz bir şeysi. Bek var. Montana pirzola, ton balığı. İstakoz burada değil mi ya? Öbür şeyde mi? İstakozu göremedim. Bak mesela depolamada da şu gariplik var aslında. Bu ürünleri depoya şeyle koyamıyorum. Buzlukla değil. Şeyle koyabiliyorsun. Dur önce şuna da bir yer yapayım. Sana nereye yapayım? Hadi. Burada hop. Bura değil. Bura dolu. Bura. Mecbur. Büyük ıstakozu nereye koyacağız? Böyle. Böyle olacak mecbur. Çünkü biraz daha fazla koymuşlar. Böyle olacak. Ya şu üstleri kullanmamamın sebebi şey işte. Yetişemem ki oraya her seferinde görmeye çalışacağım ayrı dert. Mesela meyveler için olan tezgah daha yok. Depoyu bir tane daha büyütmek. Ya da depoyu 3 tane daha büyütmek.
7000. 8000. Geriye doğru büyütecek değil mi bu? Alacağım. Şuraya doğru büyüttü. Oraya sıkıştırsam nasıl sıkıştıracağım? 1 1 2 daha yapar. Sıkışık bir şekilde idare edeceğim şimdilik. Orayı bilerek açtım çünkü ya olması gerekiyor artık. Buralarda daha bir şeyler daha gelecek zamanla. Şu raf boş, evet. Şurada boş. Şimdi böyle bir şey var. Böyle bir ayarlama çektim depoya. Malları dolduruyorum. Başka çarem yok gibi. Şey ayarı göremedim ama. Keşke hani şuradaki mallarda depoda çoksa ya da fullenmişse almasa. Sadece araçtan alma diyor herhalde. Böyle bir şey görmüştüm. Bir deneyeceğim onu. Hani araçtan sen alma, ben getireyim. Ben fırlatayım. Aynen. Stok yenilenirken araçtan kutuları taşımasına izin verme. Aynen. Bundan dolayı yapıyorum bunu. Ya bence bu maddenin de çok kolaylı olacak. Örneğin ben mesela aldım 11 tane ürün ya. Ama 10 tane almam gerekiyordu. Bir ürün fazla, onu köşeye koyarım. Şimdi gideceğim gene bir mallar falan alacağım daha. Yani depoyu fullleyip büyük bir ihtimal parayı sıfırlamaya yaklaşacağım. Ondan sonra öyle yap. Fullledikten sonra hani marketin deposunu fullleyip ondan sonra pıt. Böyle bir şey var. Yarım doldurabildim, fullleyemedim. 6000 kaldı. Ve ne var? Bakalım. Mesela faturalar bir ödeyelim. Hadi bugünü başlatalım artık. Bakalım bu sistem işe yarayacak mı? Evet. Evet, boş dolaplar var. Boş raflar var. Ama şu an şey yaparsam, full başlarsam olmadı. Ben köşedeyken şeyde duruyorduk, güzeldi.
Fullleyip başlamaya çalışacaktım da. Dedim hani şimdi o olmadı. Hop, camları sil. Biraz kazanacağız. Şey yapabilirim. Video dışı büyük güncelleme gelmiyorsa video dışı hani birkaç kere devam ederim. Birkaç böyle gün geçiririm. Parayı daha çoğaltırım. Para çoğaldı mı hop bitir. Yani çoğaldı mı bitir derken şey manasında. Yoksa planım oyunu tamamen bitirmek. Fiyatlar au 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 au. En büyük şeyi unuttuk. Yönetim, yönetim. Fiyatlandırma. Fiyatı olmayan ürünleri söyle bana. Mesela piyasa fiyatı 0,90. 0,90 3, nasıl lan? 3,58 3,09 4,59. Dur şöyle kar sıfır olanları yapayım ya. 11,33 12,21 5,02 9,06 6,42 17,06. Nasıl lan? Oğlum raf dolu. Siz gerçekten yani oğlum raf yok ki. Ne atıyorsunuz? Mesela bu. Bunun rafı yok. Bu. Sonra şu. Sonra şu. Sonra bu. Hep buraya. Elindeki ne? Hıyarın. Hıyarın. Maton.
Neyse oyundaki gün bitti Allah'tan. Öyle olsa. Bakıyorum. Şu. Böyle. Ay ben bu buradan şeye gidiyorum. Devam devam devam. Neredeydi? Şuradan sığar mıyız lan? Heh. Şimdi 1 2 1 2 1 2 Dik. Havuç neredeydi? Hop. Hop. Neler aldım? Beynim bulandı. Ben depoda var sandım. Bence günü kötü de kapatmadık be. 6000'e düştü. 4000 kâra mı geçtik geri? Tabii ki şu an bak şimdi asıl şeyi göreceğiz. Şöyle yap. Şöyle. Bekle. Mesela. Bunun elindekini hıyar mı? Ben hıyar almadım ya. Of.
Yaptım. Marketin şeyi bu. Tabii ki arada ürün açabilirim. Video dışı açmamaya çalışırım ürünleri. Yani ürün. Onun dışında olayımız bu artık. Bunlar sonra düzeltecek işler. Bazı yerlerde ürünler yok. Enter'a basalım bakalım neler olmuş. Oo, çok ürün bulunamamış. Harcanan para 80 yani. Tedarik gideri 14.000. Geliştirme gideri 75.000. Özelleştirme gideri 700. Çalışan ödemesi 1000. Kira 110 vesaire vesaire. Artık bugüne de öyle başlayacağız. Yerdeki kutuları alma dedim, almasın ya. Hatta şu kutuyu da al. Heh. Görselinde bazen saçmalıyor ama bence bura yeter. Full buraları doldursunlar. Diğer video oyunlarda görüşürüz.